Roblox, Roblox oynuyorum. Roblox gerçekten harika bir oyun. Merhaba arkadaşlar, bugün de Roblox hazır mıyız?
Rebirth yapmaktan sıkıldık diye bıraktık biz.
<laughs> Maskeli Arnisa Bilge. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Magnet Simulator oynayacağız. Süperiz.
Arnisa zaten biz bu oyunu bitirdik. Bir de ödüllü olacak değil mi Arnisa'cığım? Robux ödüllü. Gelen aslanlara Robux ödülü vereceğiz.
Evet.
Arnisa, İstiyorsan Arnisa ikinci kata çık şeyden. Ha, oraya aç istiyorsan Arnisa 1,5 milyonmuş. Al, senin paran da bayağı var. Orayı nasıl almamışlar? Arnisa şuraları abi ne biçim topluyor görüyoruz. Arnisa kaç? 230 bin kere rebirth yapmışız ya. Böyle bir şey yok. Zaten paraların hepsi de fena fena var. Yani alınabilecek her şeyi aldık oyunda.
Ben yukarıya çıkıyorum.
Yukarı şuradaki yerden çıkılıyordu. Kadının olduğu yerden. Arkadan arkadan. Allah, buradan da mı çıkılıyordu?
Ben buraya gittim.
Arnisa bu nedir?
Ne haberci?
Arnisa burada şey aradığımız yer ya. Bunda event var. Tamamlanıyor. Öbür kapıdan git bence. Öbür kapıdan. Arnisa'cığım işte burada bir sürü kapılar var.
Evet, üst kata geldi.
Bunlardan gidiyoruz. Oyundaki amacımız ne? Arnisa ne kadar hızlı gidiyorsun ya.
Evet.
Ha, petlerini göstersene.
Ve mıknatıs.
Petlerini göster. Şapkan var. Şapkanı tak hatta. Menüye gel.
Tamam, menüdeyim.
Petlerini bir göster. Abi petler nerede? Ha, şapka. Bir tane şapka tak Arnisa. İki tane takabiliyorsun ayrıca şapka.
<laughs> Boynuzlar.
Aynen Arnisa'cığım. Petlere bakalım. Şu petlere bak ya. Hele şu iki tane yeşili var altta bak.
Ya.
Onları göstersene. Abi. O, aynen onları bir göster bir.
Şöyle şöyle.
O yeşili aç bir. Abi şuna bak. 60K'lı, öbürü 3 milyonluk. Öbürüne gel. Abi şuna bak ya.
<laughs> Arkadaşlar.
3.4 milyonluk. Ay yumurta açalım gel. Aşağı kadar yumurta açalım.
Tamam.
Hadi Arnisa'cığım geri gidelim.
Hadi gidelim.
Biraz yumurta açalım aşağıda.
Oo, bana gelin.
Yumurtaların yerleri neredeydi? Aslanlara veririz. Ayrıca bunda trade rate de var. Kafanı kaldır, göremiyorum Arnisa neredesin? Abi petlerin olduğu tarafa gitsene, bu tarafa.
Aa. Tamam, gidiyorum.
Şurada aynen bak, şurada bak petler gözüküyor. Şurada.
Geziyorum, hastaneye gösteriyorum.
Arnisa geç bakalım oradaki en büyüğünden aç.
Hangisini alayım?
Şu 10T olan en büyüğü herhalde.
Ne oluyor? Ha, aç.
Geliyor Arnisa'cığım, en iyi yumurta bu. Bundan daha pahalısı yoksa.
Peki.
Aa, var zaten.
Bizde var.
Devam devam devam. Bu var zaten. Abi bunlar iyi ama fena değiller.
Bakalım.
Bak bizim için artık kötüler. Biz bayağı iyilerini düşürdük. Yine lava.
Aa,
Aynen. Bunda event minute var Arnisa'cığım. Görevleri tamamlarsan sana hediye hediye veriyor bu oyun.
evet veriyor.
Biz ondan dolayı değil de biz...
Biz hediyelerimizi aldık. Ne çıkıyor?
Abi yine lava wolf geldi.
Ya bu neden Lava Wolf geliyor hep?
Tamam yine birini mi görüyorum aslanlardan başımızda duruyor orada Arnisa.
Oo, hadi hadi.
Abi mamma gentleman geldi. Devam Arnisa'cığım açalım ya. Bayağı paramız var. Bakalım.
Love geliyor hep ama ya. Birazcık da yeşil gel.
Güzel bir şey düşecek mi diye bakalım ya. Abi zaten 230.
Aa, var var.
Oo bak bu, ama bakalım bak iyi bir şeye benziyordu o.
Hatırlamıyordum Arnisa'cığım.
Var babacığım.
Ama Arnisa bundan daha büyük açabileceğimiz bir kutu yok burada.
Var.
Ne oldu? Arnisa bakalım ne gelecek?
Ne hangisi geliyor?
Şans ya şans.
Tamam.
Arnisa zaten o kadar çok paramız var ki hani var ya bunu sabaha kadar açsak bitmiyor yani.
<laughs> Sabaha kadar yeni bir tane gelir.
Dollara kadar açalım. Zaten petlerin belirli bir sınır vardı. Oraya kadar açalım. Ondan sonra devam ederiz. Oyunda rebirth yapıyoruz işte. Ne alıyoruz işte elimizdeki mıknatısı geliştiriyoruz. Sırtımıza çanta alıyoruz.
Galiba burada hep turuncu geliyor. Değil mi?
Yani en iyileri Arnisa'cığım bunlar. Magma daha iyisi var mı diye etrafa baksana bir. Etrafa bak diğer yumurtalara. Ben bunu diyebiliyorum. Oralar.
Yukarıya bakalım mı?
Yok yukarıda yoksa. Ay yukarı var mı öyle? Yukarısı var mı? Bir git bakayım yukarı.
Evet, yukarısı var.
Ne diyorsun sen ya?
Bak.
Abi bir de en iyi diye aşağıdakileri açıyormuşuz. Yukarıda daha iyileri varmış ya.
<laughs>
Arnisa bir D'lik olandan açsana. Abi 170 D'likler var ya. Bırak geri gel.
Bunu alalım mı?
Hayır onu değil. Şuna gel şuna.
Bu mu?
Şundan 5 tane şundan.
Bundan.
Şundan. Heh, aynen.
Bu.
Aynen onun alttaki alttaki.
<laughs> Ha.
Can can.
Tamam.
Arnisa şuna bak.
Hangisi geliyor?
Normalde 1000 Robux mu? Wow.
Ne kadar da korkunç ve
Arnisa al bakarım ona. Abi biz de oyunu bitirdik. Devi tipi para kaldı elimize diyorduk. Meğer 1 Q'de of.
<laughs>
Abi.
bir de yanındakinden alayım mı?
Ya yok almışken hepsini ondan alalım. 5 tane kullanırız.
Tamam. İki tane daha alalım.
Tamam 2 tane daha alalım bitirelim. Ondan sonra da bakalım o petler nasıl. Vallahi heyecanlandım ha. Yine Dragon. Abi çok iyi ya.
Yine mi bundan gelecek? Az önce.
Arnisa bu paraları kazanmak ne kadar zor.
Yukarısında bir tane daha var.
Bu altınla toplanmıyor ki. Bu rebirth yaptıkça gelen bir para bu.
Of, şu ne bu? Yukarıda bir tane daha petler var.
Hani nerede bak bakayım.
Kırmızıda.
Ne diyorsun ya?
Ah! Düşmeyeyim sakın.
Abi harbiden ya.
<laughs>
Bu ne Arnisa? Gidip biz aşağıdakini açalım. Biz bayağı geri kal.
Bunu alabilir miyiz?
Alamayız Arnisa, bu paralar efsane paralar. Bırak bırak.
Bu açılmıyor.
Biz bilmiyorduk, ben oyunu bittim diye bıraktık biz bu oyunu.
De.
Devam ettiririz. Tamam Arnisa sıkıntı yok. Bir tane daha birlik açalım.
Bu mu?
Aynen Arnisa. Zaten biz ya sabaha kadar.
Açalım. Son bir tane kaldı. Sonra başka bir tanesini açalım.
Tamam artık yeter. Gidelim petlere bakalım hadi gel.
Üf, oo.
Üf, gel petlere bakalım Arnisa'cığım.
Petlere bakalım.
Özelliklerine bakalım. Şimdi gel o yeni çıkanların özelliklerine. Abi bak bakayım.
Tamam. İlk önce bu Uğur.
61. Yo bence şey yeşiller gibi değil. Şuna gel. 63. O da değil. 64. Şunlardan iyiymiş ama bak bunlardan kötü. Şuna baksana bu 3 milyon bir tıkla.
Evet, 3 milyon arkadaşlar.
Bu 3 milyon abi tamam abi ya. Ya bizim petlerimizi ya. Devam devam tamam boş ver. Gidelim bir şeyler toplayalım. Yukarıya çıkalım. Ben bu katı hiç bilmiyordum Arnisa böyle bir yer olduğunu ya.
Tamam. Evet var baba. Boynuzlu Arnisa çaktırıyor sayın seyirciler. Paralarınızı toplayacağım. Paralarınızı alacağım.
Of bu nasıl bir topluyor.
Oo, yeni bir yer varmış.
Arnisa araşsana ya. Oraları nasıl açmamışız? Vay ya.
Unutmuşuz.
Abi buraları açtık sanki. Abi hiç para diye bir şey bırakmadık. Ne biçim topluyor ya. Arkadaş sitesini aç bakayım.
Oo.
Aşağı in bir kişi var. Arnisa tatlı unicorn'u gördüm oyunda. Tamam arkadaşlar kapat. Tatlı unicorn var. Oyun dolu şu anda aslanlar. Kusura bakmayın. Yani başka kişiler de var bizim tanımadığımız. Ama yapacak bir şey yok. Arnisa deli gibi para toplamaya devam ediyor. Arnisa bizim para kaç? Abi 63 bin olan ne?
Şeylere bakalım mı shop'a?
Bak Arnisa zaten bayağı bir şey aldık buradan.
Mıknatıs alalım mı?
Abi zaten en son mıknatısa kadar almadık mı biz? Devam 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 devam. Geç biz en...
Biz bunları almadan en sona kadar gittik.
Aynen çünkü şey yaptık. Geri gel. Geri gel.
Geri.
Çünkü rebirth yaptık. Zaten bu abi en iyisi. Bitti.
Ah, hepsi bitmiş.
Tamam aynen onu diyorum işte.
Ay ay.
Owned yapma onu yapma. Onda hiçbir şey toplayamayız. Aynen bu owned olsun. Tamam.
Nasıl çıkıyoruz?
Close shop diyor biraz.
En iyisini almışsın baba.
Arnisa hızlı hareket ediyor zaten. İstiyorsan ya abi 5000'lik açıktı buralar.
Tavuk adam. Ne haber?
Abi buralar açıktı. Buralar ne ara kapandı ya?
Herkes çıkacak gerçekten.
Oyunda ufak tefek sorunlar var demek ki. Abi ne biçim topluyor ya var ya.
Çıktığımızda galiba bir sorun oluyor arkadaşlar.
Şimdi Arnisa yukarı gidiyorsan yukarıda toplamaya. Hep aynı yerde topluyorsun. İkinci kat açık.
Tamam. Öyle.
Bu aynen oradan gidelim.
Ha, gidelim.
Arnisa'cığım bu oyun çok güzel gerçekten.
Çok güzel. Para topluyoruz.
Harbiden ama ben o yukarıların bir kapıdan geç bakalım. Hangi kapıdan geçmek istiyorsan bir tane kapıdan geç.
Burada geçelim mi? Oo.
Arnisa zaten diyorum ya o kadar rebirth yaptık, o kadar rebirth yaptık ki yani.
<laughs> Her yeri yapmışız.
Bıktık yani artık.
Ninja Legends'a benziyor. Adalar var ya. Hani adalara çıkıyordu.
Aynen işte bunda da ada şey Pet Simulator gibi aslında biraz. Yani Pet Simulator'da adalar vardı, para topluyorduk, bir şeyler vardı kısmı.
Evet.
Abi yok baksana yani girdiğimiz anda zaten o adayı boşaltıp geliyoruz yani.
Oo. <laughs> Ay.
Baksana şuraya.
Gerçekten. Ben tüm adalarda hepsini alacağım.
Arnisa çantamız dolmuyor zaten.
<laughs> Pembe.
Var ya. Pembe de ne vardı ya?
Woo. Çok güzel ya.
Yok abi harbiden oyun güzel. Ama geliştirmek çok zor.
Petler mi sağlıyor baba?
Aynen Arnisa. Mesela hızı petler sağlıyor. İstiyorsa aslanlara pet verebiliriz bu oyunda. Çünkü petler önemli. O iki tane hele 3 milyonluk var ya. Yani o nasıl denk geldi abi?
Onlar çok iyi baba. Baba arkadaşlar bir de babam şu yukarıdaki petleri duyunca şok oldu.
Aynen 3 milyonluk pet ya. Aynen şurada Arnisa pette bir şey var. Ne o? Şuna bir gel. Menü.
Geldim.
Şapka vardı orada. Bir tane daha şapka taksana. Hatta aşağıdan alabilirdik de. Neyse equip'te. Bunda mesela şapka alıyorsun. Hız veriyor. İşte altın toplamana yarıyor.
Aa, aa.
Ne yapacaksın Arnisa'cığım? Maskeye taktı ha.
Maske.
Bir ara maske takma önemli.
Aa!
Arnisa okul nasıl gidiyordu? Eva ilk gün nasıldı?
Çok iyiydi. Ebe TV'den bakıyoruz.
Aynen öyle. Biz bir de bu ara bir şarkı yazıyoruz değil mi?
Hangi ne şey?
Bir tane klip Roblox.
Roblox, Roblox oynuyorum. Roblox gerçekten harika bir oyun. Merhaba arkadaşlar, bugün de Roblox. Hazır mıyız?
Aynen o şekilde. Daha bu bir kısmı. Sadece nakarat kısmı.
Şarkı hazırlıyoruz bakalım Roblox için nasıl olacak. Biz de merakla bekliyoruz.
Devamını getiriyoruz da babamın yazısını anlamıyorum nasıl yazıyor.
<laughs> Ama güzel oluyor.
Kendisi gibi mi yazıyor artık?
Aynen güzel oluyor ama ne var Arnisa'cığım? Benim yazım kötü mü ama ya?
Evet.
Şimdi öyle dedim valla ben kırıldım ya.
Hayır.
Benim yazım çok güzeldir Arnisa.
Hayır, yazın iyi de anlamıyorum.
Anladım abi. Belki o an hızlı yazmış olabilirim.
Böyle yazıyorsun.
Ha, anladım. Biraz şey gibi el yazısı gibi değil mi?
<laughs> Evet.
Tamam Arnisa'cığım. <laughs>
Böyle ağaç yazısı gibi. <laughs>
Tamam Arnisa. Arnisa.
Yaktırıyorum, yaktırıyorum, yaktırın.
Arnisa ama boşaltıyoruz sonra hiçbir yerde bir şey bırakmıyoruz.
İyi ki petleri almışız.
Abi olduğumuz o kadar hızlı gerek hakikaten o iyi.
Aslanlar siz bu oyunu ilk mi oynuyorsunuz?
Aslanlar belki de bazı aslanlar oynamıyor olabilirler bile Arnisa'cığım. Arnisa'cığım Brawl Stars nasıl gidiyor?
Brawl Stars çok iyi gidiyor arkadaşlar.
Peki böyle şey aslanlar şey soruyorlar bana işte Gacha Life oynayacak mısınız diye soruyorlar. Sen ne?
Gacha Life oynuyor ama takipçilerimizden bazıları Gaçka adları koymuşlar.
Aynen mesela Gacha kartları koymuşlar ama sen oynadın mı oyunu?
Oynadım.
Nasıl?
Kendimi yaptım. Uğur Böceği yaptım. Uğur Böceği ile tanıştım.
<laughs>
<laughs> Unicorn seninle de tanışacağım. Tanış tanış. <laughs>
Aynen nasıl oldu Arnisa? Ama ben anlat bak bu kısmı ben de bilmiyorum.
Sonra şey yaptı, gösterdi bana bir şey, bu ne dedim. İşte bu yeni şeyin dedi, karakterin dedi. Bu karakter nereden geliyor dedim. <laughs>
Allah Gacha Life bu roleplay tarzı bir şey mi?
Roleplay tarzı. Bir karakter alıyorsunuz arkadaşlar. Karakteri istediğiniz tarz yapıyorsunuz. Sonra başka birisi yapıp onunla konuşturuyorsunuz.
Ama Arnisa'cığım işte ben diyorum ya ben sizin kadar değilim yani bu konularda siz daha iyisiniz. Biz de bunu ne yapıyoruz? Belirli zamanlarda oynuyoruz. Belirli zamanlarda sıkıştırıyoruz. Aslanlar bizi bilir. Ha bu ara YouTube'la ilgili sorunlarımız var aslanlar.
Evet.
YouTube'un çok ciddi bir problemi var bize. Ben artık öyle düşünmeye başladım. Yani videolar özellikle önermemesinin sebebini hiç anlamıyorum abi. Ama hiç sorun yok.
Evet ya.
Biz dedik ya hiç izlenmesek bile, hiç kimse izlemesek bile, Arnisa ile sadece ben izlesem iki kişi bile olsa biz bu işe devam edeceğiz dedik değil mi Arnisa'cığım?
Takipçimiz az olsun umurumuzda değil, biz video çekmeye devam ederiz.
Aynen öyle Arnisa'cığım. İşte bu aslan ruhu bu. Biz ben muhabbet ediyoruz, birileriyle tanışıyoruz, elimizden gelen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar aslanlar sürekli soruyorlar oyun ödüllü mü ödüllü mü? Bizim oyunlar zaten ne Arnisa? Ödüllü oyunlar.
Hep ödüllü.
Aynen onlar Robux veriyoruz arkadaşlarımıza.
Ama bazen olmuyor yani.
Ha ne zaman olmadı Arnisa'cığım en son? Hatırlıyor musun hiç? Benim hatırladığım yok.
Brawl Stars
Brawl Stars'ta bile dün ben Burcu ile Ece'ye ödül yolladım.
nasıl?
Roblox'tan Brawl Stars oynadık, Roblox'tan yolladım ama. Haberin yok, haberin var ya hiç dünyadan haberin yok küçük hanımefendi.
Babam da bana haber vermiyor ki arkadaşlar. Ne yapayım ki ben?
Aynen öyle. Bu Magnet Simülatör'de şey yapalım. Ben şimdi kafam şeye takıldı o yumurtalar abi. Ben de diyorum ki ya açamıyoruz.
Açalım mı?
Oyunun en iyi yumurtalarını açtık diye ben sevinirken abi ne oyunun en iyi yumurtasını açma ya.
En iyisini açmadık. Dağlar vardı.
Abi biz
Dağlara taşlara gittik. Hadi açalım birkaç tane.
artık açamıyoruz. O paramız artık yetmiyor. Bitti. Para bitti.
Nasıl?
Bayağı
Var?
Bak buradaki para istediği şey parası. O para değil. Rebirth parası istiyordu yani mesela. 48 T kaldı. T olanları açarsın mesela. Onu da açamazsın. Yanındakini açarsın belki. Yanındaki kaç T? Şu yanındaki bu taraftaki yeşil olan.
Bu. Bu mu?
Aynen. Ya gerek yok. Açmana gerek yok. Ben onu söylüyorum.
Açacağım ya.
Git onun yerine şapka falan aç aşağılarda. Arnisa. Bu muhabbet ettik.
Hayır.
Niye?
Ah, tamam.
Ya şimdi ne diyeceğiz?
Videonun sonunda aslanlar bir şey diyeceğim.
Tamam ne diye bakayım. Videonun sonundayız.
Videonun sonunda diyorum.
Sonundayız abi.
<laughs> Ya baba. Aslanlar şimdi Gacha Life Brawl Stars var. Şimdi Gacha Life mı oynayalım yoksa Brawl Stars'a devam mı edelim? Bunları yorumlara yazın. Biz teker teker not alırız. Gacha Life isteyenleri not ederiz. Sonra Brawl Stars edenleri de not ederiz. Arkadaşlar şimdilik görüşürüz diyorum. Görüşürüz, bay bay aslanlar. Mua!